Merhaba arkadaşlar, hepiniz Buketle Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda bir tane fincana fal bakıyor olacağım. Ben sizler için niyetledim, gönlümden geçirdim sizleri niyetleyerek. Siz de kendi dileklerinizi gönlünüzden geçirin ve bakalım falımız bize bugün neler söyleyecek. Şimdi e, şunu söylemek istiyorum. Özel bakım isteyen arkadaşlarım Buketle Kahve Falı Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Özel bakım taleplerim arttığı için de e, sizin güzel YouTube'daki o güzel yorumlarınıza dönüş yapamıyorum arkadaşlar ama mutlaka okuyorum. E, bunu bilin. E, isteklerinizi mutlaka dikkate alıyorum biliyorsunuz. Eleştirilerinizi ve önerilerinize mutlaka açığım. Ee, inanın hepinizin o güzel e, mesajlarınız beni o kadar mutlu ediyor ki karşılıklı bu enerji, sizden aldığım güzel yorumlar doğrultusunda bu enerjiyle fal bakmaya devam ediyor olacağım ben de. Şimdi bakalım falımız bize bugün neler söyleyecek. E, fallarımda gördüğüm tüm güzellikler bir an önce sizin hayatınızda gerçekleşsin. Tek temennim bu. Şimdi bakalım neler göreceğiz falımızı size de gösteriyorum. Şimdi yüreğimizde bir köpük köpük olmuş. Bakın en alt kısımda yüreğinizi bir korkutan ya da sizi bize yani bir e, sıkıntı atlatmışız. Bunu çok net gördüm. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın etrafınızda bir aydınlanma süreci var. Şimdi buradaki olaylarımıza bakalım neler varmış. Ha, biriyle el sıkışıyoruz. Biriyle bir anlaşma yapıyoruz. İş bekleyen ya da bir... E, Arkadaşlar ben falda gördüklerimi yorumlayacağım. Siz de yorumladıklarımı herkes kendi hayatına göre yorumlasın. Şimdi ben burada bir el sıkışma gördüm. Çok net bir anlaşma, bir uzlaşma var. Bu yeni bir iş olabilir. Hemen üstünde de bir kişi çıkmış. Bir vasıtayla yeni bir işe imza atacak olabilirsiniz. Fakat bir kişi aracılığıyla da hani ayrılan çiftler için örnek vereceğim. Bir çift düşünün. Mahkeme aşamasındasınız. Uzlaşamıyorsunuz eşinizle. Biri giriyor araya ve bu aracıyla beraber bir uzlaşma olacağını çok net görüyorum. Çünkü bir el sıkışma var arkadaşlar. Bu iki ayrı sevgilinin arasındaki sorunu biri aracılığıyla aşacak olacağı anlamına da gelebilir. Ben böyle örnekleri uzatarak sizleri boğmak istemiyorum. Ne demek istediğimi siz anladınız. Herkes kendi hayatına göre netleştirsin, yorumlasın fallarımı. Çünkü bir anlaşmanız var arkadaşlar ve sizin adınıza çok temiz bir anlaşma olacak bu. Bir at gördüm ki siz bu atın üstündesiniz. Bir murada ermek var. Hemen üstünde de bir kuş çıkmış. Yani çok güzel bir haberle bir istediğiniz şeye mi kavuşuyorsunuz bilemiyorum ama önünüzün çok aydınlık bir şekilde ata binmiş muradınıza erecek evreye geleceğini söyleyen bir fal var şu an karşımda.
Ee, burada iki kişi arasında kaldığınızı görüyorum. Bu evli çiftler için evli ve aklını kurcalayan başka bir partner olabilir. Bir anne baba arasında kalacak olabilir. İki arkadaş olabilir. Ben bunu uzatmayayım. Ne demek istediğimi anlattığımı düşünüyorum. Çünkü buna istinaden bir yorum gelmişti. O yüzden arkadaşlar böyle e, örnekleri çoğaltma gereği duydum. Ki örnekleri çoğaltmayın demişti bir arkadaş da. Demek istediğim, sizin isteklerinizi mutlaka dikkate alıyorum. Ben falımı yorumlamaya devam edeceğim. Sizler de kendi hayatınıza göre dinleyin falınızı. Şimdi burada iki kişi arasında kalmış bir insan var. Yani böyle bir sanki hmm, yani evet evli ama problemli bir evliliği yaşayan arkadaşlarım varsa hayatınızda biri girecek ya da bir aklınızı kurcalayan bir partner var arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Çünkü annenize bağlısınızdır ama babanıza da hak verdiğiniz yönler vardır gibi düşünebiliriz bunu. Böyle bir durum içerisinde göreceğiz ama hemen bunun sonrasında ata binip böyle bir murada ermek var. Dolayısıyla bu sonuçlanacak, bir netlik kazanacak, hayatınızda ilerleme kaydedeceğiniz bir süreç yaşayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Bunu net söylüyorum size. Karşılıklı bir konuşma var ki burada inanılmaz temiz ya. Ben çok kısmetli bir fal görüyorum burada. Sıkıntılı sürecinizin sonuna geldiğinizi çok net göstermiş fincanınız bana. Canınızı sıkan biri var. Ee, şöyle söyleyeyim, komşudur, arkadaştır bilmiyorum ama laflarıyla canınızı sıkmış. Böyle sanki şöyle söyleyeyim, eşinizin tarafından canınızı sıkan özellikle iki kişi var ya. Hani böyle bir sussalarmış keşke, eşinizi boş boşuna doldurmasalarmış keşke falan diyebiliriz biz buna. Arkadaş ilişkileri olarak da değerlendirebiliriz. Karşımızda yaşadığımız, problem yaşadığımız bir arkadaş kesinlikle iki kişi tarafından e, akıl almış, e, doldurulmuşa getirilmiş, bunu söyleyebilirim. Allah'tan ki sizin tarafınızdan da iki kişi var ki öyle güzel destekliyor ki sizi. Yalnız değilsiniz. Kendinizi zaman zaman yalnız olduğunuzu hissetmişsiniz. Hatta şöyle söyleyebilirim size. <clears throat> Bir yükün altında ezilmiş hissediyorsunuz kendinizi. Bu dertleri sürekli mi? Hani e, şöyle bir Herkül var karşımda. Resmen e, Naim Süleymanoğlu gibi böyle bir yük kaldıran, her şeyi üstlenmiş, böyle kocaman bir yükü kaldırmak zorunda kalan bir karakter var karşımda. Neyse ki üstesinden geliyorsunuz da sizden giden gitmiş biraz. Bayağı bir çabalamışsınız. Bunu görüyorum arkadaşlar. Sonrası çok aydınlık ama. Yani şuradan başlayıp devam etseydim muradınıza ereceğinizi söyleyebilirdim ama şöyle ilerledim. Bir murada eriş var ama bu sıkıntılar kesinlikle geçmişinizde kalacak. Bunu çok net söyleyebilirim size. Bir bumerang var ya, bumerang var. Bu, bu attığınız bumerang sanki size geri dönüyor. İyilik yapıp denize atın, o sizi bulur derler ya.
Gerçekten öyle. Yapmış olduğunuz bir iyiliğin size geri döndüğünü çok net gördüm burada. Yani yüreğiniz o kadar aydınlıkta ve ferah bir insansınız ki kimse hakkında, aşında, işinde, aşkında gözü olmayan bir karakter var. Bir iyilik yapmış ve bu merak geriye dönmüş. Adeta sizin kurtarıcınız olmuş. Zamanında yapmış olduğunuz belki bir birikimdir. Zamanında yapmış olduğunuz belki bir karar veriştir, bilmiyorum. O karar verme sizin adınıza çok hayırlı olmuş arkadaşlar. Bunu çok net gördüm burada. Şimdi şu tarafta alacağınız güzel güzel paketleriniz ve haberleriniz var ki hani sizin bu sıkıntı ilk başta gördüğüm köpük köpük olmuş dediğim sıkıntılı sürecinizin kesinlikle sonuna geldiğinizi ve böyle arda arda güzel haberlerle içinizin açılacağını görüyorum. Hani böyle bir çıkmazda hissetmişsiniz. Böyle bir yorgunluk var falınızda. Hani böyle hafif bir enerjim düştü. Yani daha doğrusu enerji düşmekteki sebebim şu. Hani boyunuzdan büyük dertleri göğüslemişsiniz. Bunu söyleyeyim size. Hani her şey o kadar üst üste gelmiş ki ama çok şükür Allah'ın izniyle gerçekten çıkmışsınız diyebilirim size bunu. Hatta sonrasında alacağınız mükafatlarınız da çok fazla. Çok net gördüm bunu. Güzel haberlerinizin ve küçük küçük kısmetlerinizin evinize yağdığını. Yani şöyle iki kişi arasında kalmak bir küslük olabilir bu. Hemen partnere yormayalım. Partnere yorduğum zaman da e, hep partner diyorsunuz. Çünkü ben burada iki kişi arasında kalmışlık görüyorum. Belki ev bireylerinden, hane bireylerinden iki kişi arasında kalmışsınızdır. Anne babanız gibi düşünün bunu. Ama kısmetinizin, e, yolunuzun açık olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir... E, şurada ata biniyorsunuz ya, burada da kuğu gibi bir kuşun üstüne binmişsiniz gördüm ya. Hani gerçekten resmen kuğu üstünde çok net bir e, aydınlanma süreci var. Yani şey, çark dışa dönmeye başlamış arkadaşlar, bunu söyleyebilirim. Dua edin, dua ettiğinizi burada çok net gördüm. O yüzden dileyin, isteyin. Dilekleriniz ve isteklerinize gerçekten kavuştuğunuzu, bir öyle bir sürece gireceğinizi, verimli bir sürece gireceğinizi çok net gördüm. Buradan bunu söyleyebilirim. Umarım her şey de güzel olur. Bakalım tabağınız bize neler söyleyecek bugün. Hemen. Evet. Tam olarak dost başına ilerleyen bir fincan. Karışıklığınızı geride bırakıyorsunuz arkadaşlar. Hatta dedim ya Naim Süleymanoğlu gibi bir güç kaldırmışsınız diye. Etrafınızdaki insanların sizi takdir ettiğini görüyorum. Çok net. Arkadaşlar zamanında yapmış olduğunuz yatırımlarınız gerçekten size kısmet olarak geri dönüyor. O bumerang burada da çıkmış. Yani e, sizin gönlünüzün ekmeğinizi yiyeceğinizi bir sürece girdiğinizi görüyorum. Dışarıda bıraktığınız bir insan var. Ayrıldığınız eşinizdir, ayrıldığınız sevgilinizdir, görüşmediğiniz anne babanızdır bilmiyorum ama tamamen dışarıda bırakmışsınız. O kişi de iki kişiyle beraber bir hayat kurmaya çalışmış ama aklı da ruhu da her şekilde sizde. Unutamıyor yani. Ee, size yaptığı haksızlığı belki idrak etmiş durumda, onu bilemeyeceğim ama siz kesinlikle artık o kişiyle muhatap değilsiniz, bunu söyleyebilirim.
Hanenin içinde çok güzel takdir aldığınız şeyler var. Şurada bir yükselme görüyorum. Bu yükselme tamamen hanenizin içinde ama işinizle alakalı, kısmetinizin, paranızın bereketi diyelim. üç lira aldığınız yerde beş lira alacağınız bir işe, yeni bir işe girişmek ya da bir mertebe, bir mevki yükselmesi diyebilirim. Ee, işim yoktu benim, iş arıyorum diyorsanız da çıkmış olduğunuz işte üç lira alıyorsanız gireceğiniz işte beş lira alacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Çünkü tamamen işinizle alakalı bir yükseliş vermiş bana fincan ve bir kişi var karşınızda ki sürekli takdiri toplayacaksınız o kişinin. Yani sizi sürekli takdir edecek bir kişi var karşınızda. Yöneticiniz olabilir ama sizden çok memnun kalacak, bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar yani ben sizi kesinlikle hanenizde karşılıklı yuvanızda mutlu olduğunuzu görüyorum. Çok da güzel biriyle beraber hayatınızın yükünüzü, hani iki kişi de almış eşit şartlarda yükü, önünüze baktınız çok mutlu bir yuva ve geçmişteki karışıklık tamamen geçmişte bırakmışsınız. Böylesi de güzel bir süreç yani gerçekten bunu çok net gördüm. Geçmişinizde şu bırakmış olduğunuz kişi bayağı sizin canınızı sıkmış da onunla ilgili şöyle bir konuşma yapmışsınız zamanında ama kesinlikle geçmişte kalmış, ekarte etmişsiniz, hayatınızdan çıkmış diyebilirim. Temiz bir gözyaşınız var. Bakın hatta kısmet olarak tabağınıza geri damladı, aktı. Bu temiz gözyaşı sizin gerçekten ben neler yaşamıştım çok şükür bugünüme dediğiniz gözyaşı olacak. Ee, şurada çok güzel bir konuşmanız var biriyle. Yani hem eşiniz sizi destekleyecek hem de iş yerinden bir amir, memur tarafından çok güzel bir takdir alıyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Ben fincanınızı çok net güzel gördüm arkadaşlar. Umarım da güzel şeyler yaşarsınız. Bugünlük falım bu kadardı. Görebildiklerim bu kadardı. Umarım istediklerinizi, duymak istediklerinizi söyleyebilmişimdir. YouTube'daki güzel yorumlarınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Dönüş yapamadığım için bana gönül koymayın. Instagram'dan özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım için Buketle Kahve Falı kanalından bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu özel fal baktırma talepleri arttığı için de bir yoğunluk yaşadığımdan dolayı YouTube'daki o güzel yorumlarınız da arttı zaten. Çok teşekkür ediyorum. Her birinizin ellerine sağlık. Sizin de yüreğinize sağlık. Çok güzel yorumlar. Hepinize teşekkür ediyorum buradan. Ee, beğen, beğenip geçebiliyorum sadece. İnanın hepinize tek tek yorum yazıp hepinize sohbet etmek isterim ama zaman konusunda mümkün değil bu güzel taleplere dönüş yapabilmem. Ee, dediğim gibi Instagram'dan Buketle Kahve Falı'ndan, e, Falı kanalından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Herkes gönlünün ekmeğini yesin arkadaşlar. Umarım güzel söyledim. Her şey tez zamanda çıksın. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki falımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.